Herkese merhaba arkadaşlar. Macro T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü makromuzun konusu arkadaşlar, Kurian karakterinde makro ile skill nasıl vurdurulur onları göstereceğim arkadaşlar. Evet, ayarların oyun içerisinde nasıl çalıştığını ve nasıl skill vurduğunu gösterdiğim bir video var arkadaşlar. Açıklama kısmında Facebook sayfamızın linki var. Oradan videoya ulaşabilirsiniz. Evet, YouTube'da oyun içerisinde makro videosu çekmek yasak olduğundan dolayı bu şekilde bir sistem buldum arkadaşlar. Evet. Makromuzun ayarları arkadaşlar iki çeşit. Facebook'taki videoda gösterdim bunların ikisini de. Birinde skill artı R vurarak bir işlem yapıyoruz arkadaşlar. Diğerinde de direkt R'siz skill'leri vurdurma işlemi yapıyoruz. Bunu Facebook'taki videoyu izlerseniz detaylarını orada daha net bir şekilde anlayacaksınızdır arkadaşlar. Evet, öncelikle R vurdurduğumuz skill ayarları arkadaşlar. Şu şekilde olmalı. bir R R, iki R R, üç R R, dört R R. Yani dört tane skill vurduruyoruz burada arkadaşlar. Şimdi üç tanesi zehir, bir tanesi atak. Yani dörtteki vurdurduğumuz skill atak skill'i arkadaşlar. Yani altmış level'da açılan atak skill'i. Şimdi şurayı başa alıyorum ve yavaşça size nasıl olması gerektiğini gösteriyorum arkadaşlar. bire bire yetmiş beş skill'ini koyduk arkadaşlar. Kurian'ın yetmiş beş skill'i birde. ikiye üçe diğer zehir skill'lerimizi koyuyoruz ve bunların her birinin arasına R R yapıyoruz. iki tane R koyuyoruz. Örnek veriyorum. bir R R, iki R R, üç R R diye gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi dörde geldiğimizde üçten sonra tekrar üç R R yaptıktan sonra arkadaşlar dört yapıyoruz. R R yapıyoruz. Tekrar dört yapıyoruz ve R R yapıyoruz. Burada iki tane atak skill'i vurduruyoruz arkadaşlar. dört R R yaparak. Çünkü iki kere atak skill'i vurdurduğu sürede diğer zehir skill'lerinin süresi dolmuş oluyor. Yani hepsi tekrardan hani kusursuzca seri şekilde vurması için altmış level'daki atak skill'ini iki kere vurdurmamız gerekiyor. Diğer skill'lerin süresi dolması için. Şimdi bu sürelerin ayarlarına gelelim arkadaşlar. Şimdi skill'lerin üçe kadar olan skill'lerin süresini iki yüz yapıyoruz arkadaşlar. Yani zehir skill'lerinin sürelerini iki yüz yapıyoruz. R'leri yüz on yapıyoruz. Sadece dördüncü sıradaki olan skill'imiz, yani atak skill'inin süresini dört yüz yapıyoruz arkadaşlar. dörtlerin süresini, yani dörtteki altmış level'ın atak skillini vurdurduğumuz süreyi dört yüz yapıyoruz. Ve bu dörtteki skill'in R'lerini de iki yüz yapıyoruz arkadaşlar. Diğerlerinin R'lerini yüz on yapıyoruz. dörtteki skill'in R'sini iki yüz yapıyoruz. Bu ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Diğer ayarlara geldiğimizde ise burada direkt bir iki üç dört yapıyoruz arkadaşlar. Skill'lerin süresini yüz yapıyoruz. Sırasıyla örnek veriyorum elimizle vuruyormuşuz gibi makroyu başlattığımızda otomatikman kendisi skill süreleri döndükçe sırasıyla skill'leri vuruyor arkadaşlar. Bu diğerine göre biraz daha kolay bir ayar. Ama ikisinin de kullanım far- amacı farklı. Bunu oyun içerisinde gösterdiğim videoda da anlattım ve oyun içerisindeki farkı da gösterdim arkadaşlar. Size neden böyle iki farklı ayar yaptığımı. Evet, o videoyu da detaylı bakarsanız hani daha kolay anlayıp daha kolay ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.